Tamam.
Niye merhaba oyun severler? Demeyeceğim tabii ki de. Emir'e bugün po devamını siz biliyorsunuz, o yüzden boş verin. Dead Rails screen today.
Video mu açtın? Yayın mı açtın?
Going E- Evet kanka, ta kendisi.
Yayın mı açtın Fatih? Ben yayına bakmayacağım. Git alt kapat. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Dead Rails oynuyoruz.
<laughs>
<laughs>
Cringe YouTubers. First, Scrady number one.
Ne diyorsun lan? Konuşmayacaksın oğlum, ben cringe değilim adamım. Bak yayında olmasak sana neler diyecektim bak.
Kanka dedim ki çok yakı- yakışıklısın dedim ben.
Ya s- çok cringe.
Senin ben İngilizceden anlayışını.
Kanka adam dedi ki cringe'lerin birinci numarası dedi. Ne yakışıklısı kanka.
<laughs> Dedim ki Scrady mükemmel.
Hayır gel. <laughs> Konuşma bak, seni bu silahla öldürürüm.
<laughs> Ononis ben bunu alırım.
Kanka açma.
Alırım ben bunu. <laughs>
Kanka bak. Çalma. Silah bende, çalma.
Tamam hadi çalmayacağım.
Git. Koş.
Uzaklaştım oğlum, uzaklaştım uzaklaştım.
Koş.
Açıyorsan aç şunu artık ya. Şunu şöyle. Ya çalmayacağım çocuk. Sen benimsin.
<laughs> Aç koy. Lan gidiyor.
Lan kaçıyor.
Aşkım.
<laughs> Poor.
Heh.
Uf, o benim.
Lan o benim. Ver onu.
Bu o benim o benim bu koca burunlu çocuğum.
O benim. O benim. O benim.
Koca burunlu çocuk.
<laughs> Koca burunlu şey.
Neyse senin olsun, altında benim.
Hayır. Altın benim. Tamam.
Ay parayı ben aldım. Yat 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 yat.
Tamam, silahları ben aldım.
Evet, yayına baskın yedik. Allah'ım ya Rabbim. Kanka ben hemen kendime tabanca çekiyorum.
Ben bakalım baskı yemiş misin? Yalancı, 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 yeni misin?
Baskı. <laughs>
<laughs>
Baskıdan baskından anladığın ne kanka senin?
Haydut.
Haydi.
<laughs>
Al bak sen şu an Allah Allah ya.
Allah Allah, sen ciddi misin oğlum?
Harbi de kanka ne diyorsun ya? Oğlum bunu kim yapıştırdı buraya ya?
Bir dakika.
At aşağı. Hayır onu o o o şey kanka. Bize bizden parayla satın aldılar onu. Biz de onu serbest bırakalım. Hayır biz onu parayla satın aldık, serbest bırakalım.
Kanka. Kanka. İçer, kanka içeriden içeriden çıkış sadece burası, fark ettin mi?
<laughs> İçeriden çıkış o da.
Böyle çıkabiliyor muyum? Heh, tamam çıkabiliyorum hadi. Hadi let's go bro, let's go, let's go, let's go fellas.
Kanka az önce dışarıdan çıkış değil, içeriden çıkış değil.
Go fellas. Kanka az önce Vallahi double alıyorum.
Dışarıdan.
Yarın Minecraft yayını yapma bir şansın var mı? Aa Mertal hoş geldin bu arada lan.
Lan Mertal mı geldi?
Mertal server'ı seni de alalım bu arada. Biz server'ın server çok iyi yaptık kanka.
Mertal babaya al. Mertal babaya al.
Yarın değil de sen beni ekle kanka şu an bak beni dinle. Beni D C'den veya bir yerden ekle.
Bugün
Minecraft server'ım açık. Ben sana şey yapayım, bilgileri vereyim. Sen gir oyna. Aleykümselam Mami Asterit. Hoş geldin kanka. Kanka hadi girelim ya. Bekleme beklemeye gerek yok.
kral bir dakika yayını şey yapıyorum da ayarlıyorum.
Yayını ayarlıyorsun. O nasıl oluyor hocam?
Boş ver.
Boş ver. Tamam boş ver.
Sonra scooter ben de geleyim mi?
Mertal'ı V I P direkt Mertal'ı ön sıradan alıyoruz. Ben normalde böyle S M P sunucuları yapmam. Ama bizim çocuk bizim çocuk sayesinde keşfettim eski S M P sunucularını.
Böyle Aa solda şey var. Ev var.
Ne? Dur deyince durayım.
Aa haydut da var lan. Dur. Beleş. At lan at gidiyor.
Hop sen benle gel kardeşim. Seni şöyle seni böyle sacrifice
Kanka atın gazabına uğradım.
atı yapıştırdım kanka. Küt diye.
Tamam ben eve gidiyorum. Lan beni al. Lan haydutu sürüklüyorum.
He? Para mı dedin?
Haydut sürüklüyorum.
Neredesin kardeşim?
<laughs> Altın bardak buldum.
Kanka benim hesabım adı Fatih Çubukçu yedi değil bak. İsmim burada yazıyor.
Fatma.
Fatma aynen kanka.
<laughs>
O tabancanın iki mermisinin üçünü sana. Hayır o benim.
Üç, dört, mesela.
Hayır. Hayır o bana. Hı! <clears throat> Nereye gitti? Kanka.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Kanka gitmiyor bu.
Lan ne yirmi dolar o. otuz beş dolar pardon.
Ona yok. <laughs> Kanka uç.
Oh.
<laughs> Kanka sür sür bekle.
<laughs>
İleride giderken alırız. At seni dolandırdı.
Dur dayı benim atım.
At seni dolandırdı. Neyse ben dümdüz basacağım ya. Boş ver, almaya da gerek yok. Değil mi kanka?
Da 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 da. Bir dakika.
Kanka al şunu artık, gel şuraya hadi.
Allah Allah.
God's Camp. Lan bu bu niye dışlıyorsun? Bu turuncu.
Kanka.
Hayır o. Hayır beni dinle. O burada oturacak.
<laughs> Hayır burada.
Hayır bak.
<laughs>
Tam burada böyle çat diye vururum.
Hayır bak böyle.
Ya kardeşim sen benim zevkimi nasıl bileceksin ha?
Ya. Amına koyayım atının da.
Aa! Atı öldürdüm. Bunu.
<laughs> Ba- Basıyorum, basıyorum.
Kafır kafır. Kafır.
Kanlı gece lan.
Selamünaleyküm. Yab hesaptan geldim. Ben Mami Aslan'ım.
Yap.
Yab hesap kanka, doğru diyorsun.
Yap hesap.
Ben de biraz sonra yab hesaba geçeceğim biliyor musun?
Ben de yap hesaba geçeceğim Fatih.
Yab hesap. Yayın öncesi biz bu oyunu bitirdik bu arada arkadaşlar tekrardan.
Evet.
Mic off. Mic feedback off.
O yüzden elimde Fatih. My God. Sağda kamp mı var? O kamp değil lan. Ta- taşmış. Taşa kamp dedim az önce.
Mic on.
Kanka bu ne yapıyor?
Mic feedback on.
Lan! Yaktın.
Kanka ben yapmadım.
Bakayım mı kafanı?
Hayır kanka istemiyorum.
Sus sus sus.
O ne oğlum?
Ah! Bana vuruyor. Vur vur vur. Geber geber. Lan düştün ha.
Oğlum adın neydi senin kanka? Oha. Yok kanka.
Bob.
Ya gerçekten. <laughs> Chat'e bak kanka ya. Ee, o kanka bir şey diyeceğim. Çok iyi bir yer var ama dümdüz devam et. Durma bak, bizi üçe bölerler, sekize katlarlar. Ardından pat. Devamını biliyorsun.
Fatih. Kanka küçük olsa tamam derim de.
Mic off.
Ulti lan bu köy.
Mic feedback off.
Ya mikrofonu da, my fikri de, macunu da. Sağda ev var. Michael. Fatih'in mikrofonu. Hayır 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 hayır. Ben çıkıyorum.
Mic on. Mic feedback on.
Aşağı düştü herif oğlum.
Mic off. Mic feedback off.
My God. Girdim ben, gir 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 gir. Run. Bir tane zombi var. Bana bakmıyor. Aa!
Ne geldi?
Mic on. Mic feedback on.
Biliyor musun ya? Godzilla geldi beni kesti. Öldüm.
Godzilla mı geldi?
<laughs>
Bak sen, Allah Allah. Lan oğlum zombi. Zombi gören var mı? Zombinin burada ne işi var? Bak sana bir şey diyeyim mi?
Geçiyordu uğradı kanka.
Bak o köy var bak. Şuradaki köy var ya bak. Şuradaki köy var ya şurada.
Oraya fırlatamazsın. <laughs>
Kolaydı biliyor musun kanka? Hiç zorlanmadım. Çok chill'im. Very chill.
Doğru.
Mustafa Dur yine spam'a gelmiş kanka.
Mustafa bir kere daha atarsın.
Adamın ismi bu yüzden dur kanka. Anlamıyordur da.
Mustafa dur artık Mustafa. Aa sağda kurtlar var lan.
O bak sen şu Allah'ın işini. Lan dur dur dur.
Aa. Allah'ım sana şükürler olsun Allah'ım.
Kanka o kurtları bizim öldürmemiz lazım bu arada. Kurtlar ve şeyler, eşkıyalar. Kaç eşkıya öldürdük? bir. kırk dokuz kaldı. Şerif kanka ka kanka o.
Altın var bak, gümüş var bak.
Kanka o altın gümüşü nasıl buldun oğlum?
Dikkatli bak. Kanka bir tane evden çıktı.
Bir taneden çıktı.
Sen A F K
Hangi bir? Birinci bir, ikinci bir.
İkinci evden.
Sordun mu?
Har har har.
Ölü Rayların beş milyon çakması mı var?
Evet bu arada bayağı çekmesi var.
Numan Çer'in de çakması var. Sadece bir tane. O da kendisini takipçi zannediyor.
O da sensin.
Numan Çer'e gönderme yaptım, anlatabiliyor muyum?
Kanka kendi yayınında niye Numan gönderme yapıyorsun ya?
Oh hell no bro.
Fatih
Numan Çer videoları.
al bunları.
Oo oo. Hocam ben şunların hepsini. Sen kal bak, sen çok güzel duruyorsun biliyor musun? Yalan yok.
Kim?
Kanka bakmasın değil mi?
Kanka vampire ne yapıyor? Vampire.
Vampir mi kanka? Senin senin kafanı ikiye böleyim kanka.
Zombi mi yapıyor? Aga benim kafam ikiye bölünmez ya.
<laughs> Kaça bölünür?
otuz beş altmış falan ya.
otuz beş altmış aynen. Ben de John Cena.
Ben, ben de LeBron James.
Kanka kimse gülmedi bu arada. Eklemek istedim.
Tamam. Seninkine de gülmedi.
Yo, sor birisine bak gülmüş.
Güldüğünüz bir şey.
Güldün mü chat? <laughs>
Güldünüz mü?
<laughs>
Aa, hiç kimse yazmıyor. Demek ki gülmemişler.
Kardeşim bekle sen. Bekle. Son saniyeyi bekliyor.
Evet. Benim şakama güldünüz mü?
Son sa son saniye bekliyor. Senin şakan mı? Çok komikti.
<laughs> Mami Mese, Mami Mese.
Yemine J.
<laughs> Yat aşağı.
<laughs> Kanka sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha,
Bütün yatırımımı
ha, ha.
bunu söylemekten zevk alıyorum.
Silah. <laughs> Kömür mü? Kömür mü?
Ah.
Aha silah aldı.
Ah.
Mermi aldı. Bir tane daha mermi aldı.
Para kalmadı. Ah.
Kanka biz neyle geçineceğiz?
Çok iyi hissediyorum. Bak ateşe sıkacağım. Bak izle. Oy çok iyi sıktım ha.
Dikkat et ateş sana.
Anlamadım kanka. İnandırıcılık. <laughs>
Gel buraya. Yanıma gel.
Geliyorum.
Fatih eğer sihirli sözcüğü söylersen.
Bu ne? Bu ne kanka?
Hayır. Kanka gittin kendine en iyi silahtan aldın. Ben cılız silahla bıraktım ya.
<laughs> Şunu silah.
<laughs> Cılız.
Oy! Çok kilolu biliyor musun o? Nasıl fırlattım ben de bilmiyorum.
<laughs> Ben, ben kaldırırım.
Kanka umarım bakmıyorsundur. Allahu Ekber.
Yeter.
<laughs> Kanka bak bir tane mermi kafanı sikeyim. Ödeştik.
Kaç mermim var bakacağım.
Ha- hayır. Mermi yok biliyor musun kanka?
Aç. Aç aç. Aç ya aç. Üçe bas. Kaç? yetmiş mi?
<clears throat>
Adam <laughs> yayını kapat.
Emir on mermiyle tık. Emir yaşadık. Emir yaşadık.
Aa, sen öldün mü?
Dünyanın en iyi ay, ay evresi. Kanlı ay.
Kanka büyük kanlı olsaydı keşke ya.
Kanka sana da silah çekeceğim bu arada. <laughs> Canlı silah. Belki mermi çekerim ya.
Kanlı. Daş.
Mic off. Mic feedback off.
My off. My feet back off.
Fatma al şunu kardeşim.
Oo, oo.
Mic on. Mic feedback on.
Oha.
Kanka bu, e, bu gece iyi para kasarız. Sana bir tane daha cılız cılız silah alabilirim bu gece.
O cılız silah ne yapayım ben sana?
Oğlum o nasıl çatıda doğdu? Çatıda <laughs> cılız silah.
Çatıda mı? Nerede lan?
Şerif'in çatısında doğdu.
Aa! Oraya nasıl çıkacağız?
Allah Allah ya. Nasıl çıkacağız acaba ya?
Harbi oradan çıkılmaz bu arada Fatih.
Emir ne yapıyor acaba ya? Allah Allah. Emir görmüyoruz kanka, mikrofona yaklaşmaya devam et.
Dur ya ben bununla uğraşamam. Fatih'e satayım şunları.
Fatih satayım şunları.
Fatih duymuyorsun değil mi?
Sen de para yok ki gerizek. Bütün parayı ben aldım. Tüfeğe yatırım yaptım. Ve çıkıyorum oyundan. E S C L Enter.
Yok. Hadi enter'la eşyaların düşüyor ki.
Ama iki mermi gelecek sana. Kanka ne görüyorum? <gasps> Bu takımı katletmektir oğlum.
Mic off. Mic feedback off.
Tamam hadi git. Minecraft. Fatih bu Minecraft'la alakalı bir şey mi var kanka? Hayır onu bırak onu bırak. Ya siktir et ya. Gel dayı buraya.
Hayır.
Mic on.
Hayır, onu yapma.
Mic feedback on.
Yapamıyorum ki ya.
<laughs>
Yapamıyorum. Bunda olmuyor.
Bunda olmuyor. <laughs>
<laughs> Şüpheli.
Ne anlatıyorsun sen? Kimse görmedi, farkında mısın?
Kanka geliyor.
Kimse görmedi. Takıma ihaneti. İhaneti mahmule.
Dırrrr,
Mertal kanka burada mısın? Alo. Alo.
dırrrr.
Mertal'a alo. Alo.
Mertal üç saniye içinde cevap vermezsen çıkıyoruz. üç, iki,
Çıktık kanka bile.
çıktık bile.
Neyse hadi devam edelim kanka ya.
Hmm, geliyorum. Dırrrr.
Sen ben sürüyorum.
Lan. Lan beni almadın. Beni almadın.
Be- Seni mi almadım? Ne?
Beni almadın.
Ne? Seni nasıl almam ya? Bak sen şu Allah'ın işine.
Uh, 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 uh.
Ya çete bakın ya.
Bak.
Ben evcil hayvan istemiyorum. <laughs> Evcil hayvanı yaklaştırıyor bana.
Arabayı. <laughs>
Oğlum oha sen kanka. Mami kanka oğlum.
Yavrucakların nesi Fatih?
Bu herif oğlum bu herif trene bindi bizim. Bizi bizim hız iki ikiye düştü kanka. İki kat aşağı düştü. Neyse ben çıkıyorum, hadi bay bay.
Dur dur, Şerif var solda. Dur, Şerif var solda.